Projeyi iyi ki başlattık diyorum ben. Sadece bunda değil, işte masa tenisinde de var, yüzmede de var. Çeşitli spor branşlarının hepsinde Koşabiliyorken Koş projesi başlatıldı. Çok çok faal bir şekilde devam ediyor. Her gün yeni kayıtlar geliyor, her gün yeni insanlarla karşılaşıyoruz. Projenin amacı bence yerine yetişti. Çünkü herkes spor yapıyor, herkes mutlu oluyor ve oksijenleniyor vücudumuz. Birçok zaten hastalığın da tedavisinde spor öneriyor doktorlar.
Eskişehir olarak e, Türkiye'de bir numarayız. E, bunu biz daha daha yukarı çıkarmak istiyoruz. Brezilya'ya biz otuz altı sporcu gitti. on tanesi Eskişehir'den benim sporcularım. Bir on bir tane bedensel engelli gönderdik Türkiye'de. Bunların üç tanesi yine bedensel engelli sporcularım var. Onlar da çok başarılı. Ama onlara şimdi gerçekten bedensel engelli sporculara insanlar yardımcı olduğu zaman yapamayacak hiçbir şey yok.
Kolay bir süreç değil. Yani işitme engelli çocukları evlerinden alıp getiriyorsunuz. Başka bir şehirde başka bir yaşam sunuyorsunuz. Profesyonel bir ortamda basketbol oynamalarını istiyorsunuz. E, tabii bu sırf çocukların basketbol oynamasının yanında sportif başarıyı da yanında getiriyor. Çünkü ben bu çocuklarla maç kazanmak istiyorum. Takım arkadaşlarının da onlara herhangi bir ayrım göstermesini istemiyorum. Biz de onların normal birer vatandaş olduğunu ortaya çıkartmak istiyoruz.